Bu, e, bu kayalar, bu taşlar kireç taşları. E, yani aslında e, bizdeki bazı hani Eskişehir'de falan da var ya böyle yumuşak, üzerine daha rahat çizim yapılabilecek e, kayalar. Muhtemelen o yüzden bunların üzerine yapılmış. Kayık tasvirini görüyor musunuz? Başında güneş, yaklaşık yedi bin yıl öncesinden olduğu tahmin ediliyor. Hatta e, Norveçliler, e, Norveçli bilim adamları özellikle bunu gördükten sonra şunu düşünüyorlar. E, onların da e, şeylerinin, kayıklarının başında ya da teknelerin başında böyle bir güneş işareti varmış. Acaba bizim atalarımız da buradan mı gelme diye kafalarında bir soru işareti oluşmuş. Ve tabii ki meteorolog hislerim yine devrede. Yine meslekle alakalı bir şey bulduk. Çin hiyerogliflerinde olduğu gibi aynen burada da muhtemelen şu yağmuru anlatıyor. Burada bakın arka arkaya dizilmiş e, figürler var ve ellerinin ucunda da muhtemelen avdan döndüklerini, yağmurlu bir günde avdan döndüklerini sembolize ettiği söyleniyor bunun.